İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Kur'an Bana Ne Der başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim. Kur'an bana ne söyler? Ve Halishane ve tabii ki Hüseyin Öğresin hocamız. Enfal suresinden nasibimizi, payımızı almanın peşindeyiz. Cenab-ı Hak bu sohbetlerimizi imanımıza, ahlakımıza, edebimize, amelimize katkı sağlayan sohbetlerden eylesin diye dua ediyorum. Ve sözü çok kıymetli hocam Hüseyin Öresin hocama bırakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olsun.
Amin üstadım benim.
Cenab-ı Allah sözü emin bir şekilde meclise getirmeyi, sunmayı nasip eylesin İnşallah hocam.
Amin, amin, amin.
43. ayet-i kerimeye geldik hocam. Bir önceki ayet-i kerimede bu yola çıkışın, niyetin, ganimetin, arka planın ahlakını konuşmuştuk. Bedir Savaşı'nın çok ilginç bir yönü var hocam. Yani bir insanın, Müslümanın bir insanın zor zamanlarda hayatta yaşayabileceği bütün psikolojik, sosyolojik, ahlaki sorunların numuneleri, cevapları var orada.
Evet.
Çok muazzam böyle. Günümüzdeki tembelliklerimizin, yola çıkmayışlarımızın arkasındaki o psikolojik argümanlar, o şeytanın vesveselerini, hepsinin iz düşümünü görüyoruz hocam. Hani eskilerin bir sözü vardır. Yol ne kadar uzaktır? Bir yer, ulaşacağın hedef uzak mıdır dediklerinde yürürsen yakındır. Bakarsan uzaktır der. Oturup bakarsan evet uzaktır. Bir iş ne kadar zordur? Başlamazsak çok zordur. Başlarsak kolaydır.
Evet.
Yola çıkarsak kolaydır. Şimdi günümüzde de biz aylardır yaşadığımız sorunlarda, Müslüman kardeşlerimizin, Gazze'nin yaşadığı sorunlarda tabii çok ilginç bir şekilde hocam, yıllardır yapıyoruz bunu.
2 yıla doğru gidiyor.
Hep bir düşman abartması, düşmanı büyütme, yüceltme yapıyoruz.
Tabii
Kendimizi, kendi imkanlarımızı, kendi gücümüzü tamamen güçsüzlüğümüzü merkeze alan bir söylem geliştiriyoruz.
Çünkü onun gibi düşünüyoruz aslında gerçekte.
Çok güzel.
Tabii tabii. Hakikat de o.
O eyleme girişmemek için şeytanın kurduğu tuzağa düşüyoruz.
Tabii.
Yani yola çıkmamak için bütün bahanelere sarılıyoruz.
Tabii tabii.
Yola çıkmamızı gerektirecek olan bütün yönlerimizi ve elde etmemiz gereken yönlere hiç sarılmıyoruz, görmüyoruz.
Tabii. İşin sadece maddi boyutunu görüyoruz.
Tabii bir bayram ziyaretiydi, bir dostumuz gelmişti eşiyle, bir ilden konuşuyoruz. Eşi de Kur'an-ı Kerim öğrenmek istiyor. Mahalledeki hanımefendi bir kursa gitmiş. İşte bu sene kurs açılacak mı? Ben de burada öğrenmek istiyorum falan filan. Vallahi çok zor demiş yani. Yani bakalım sayı olursa, sayıyı tamamlayabilirsek. Yani hocam dedi bize açılmayacak. Gelme, boşuna başvurma dendi yani. Sayıyı tamamlamayalım da bir sınıfta açmayalım. Yani uğraşmayalım der gibi, Allah muhafaza. Pek çok eylemimizde var bu ama cihat, bir sorunu çözme, bir zulme engel olma noktasında da hocam olabildiğince harekete geçmemek için bahanelere sarılma. Çok yaygın bir tavrımız bahaneler ama yaparsak başımıza ne gelir, neyi kaybederiz? Hep neyi kaybedeceğim? Demek ki o kadar çok kaybedilecek şey biriktirdik ki hocam. Bir eylem yaptığımızda kaybedecek çok şeyimiz var. O yüzden Kindi'nin Deful Ahzan diye bir kitabı vardı çok eski. Orada eski bir bilgeye nispet ederek anlatıyor. Başına bir şey geldiğinde çok üzgün görmezlermiş, rahat. Veya bir sorun olduğunda hemen atak davranırmış onu çözmek için. Demişler hiçbir korkun yok, hiç mi korkmuyorsun falan.
Hiç mi hüzünlenmesin?
Hiç mi hüzünlenmesin falan deyince kaybettiğimde üzüleceğim hiçbir şeye sahip değilim demiş.
Sahip değil.
Veya bir şeye sahipliğimi kaybettiğimde üzülecek formda, düzeyde kılmıyorum.
Değerli bulmuyor.
Kılmıyorum. Kaybettiğinde hayatın bir akışıdır diyorum.
Zaten daha önce yoktu.
Tabii yoktu zaten.
Evet.
Yok olduğu dönemi düşünüyorum. Önceden var mıydı? Yoktu.
Kendin de dahil.
Tabii kendine dahil.
Evet, kendin de yoktu.
Aynen öyle. Mesela çok ilginç hocam. Bazen kendi varlığımızı, kendi bir görevde bulunmamızı hayat memat meselesi yapıyoruz.
Tabii tabii.
Biz gidersek şu kurum giderse gibi. Ben ona şu örneği veririm. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat etti. Dine ne oldu?
Peygamberlik gitti mi?
Bitti mi? İslam bitti mi? Kur'an bitti mi? Bundan ötesi var mı? Ama Muhammedun illa Resul.
Zaten o bize o ahlakı öğretiyor zaten.
Tabii.
Ef in mâte uktilen kaleptum alâ akâbikum.
Dönecek misiniz yani?
Tabii tabii.
Dönecek misiniz hemen? O yüzden tam bu ayet-i kerimelerde hocam 43. ayet-i kerimelerde yola çıkınca yolda bizi neyin bekledikleri anlatılıyor.
Evet.
Allah diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyanda onları az göstermişti. Siz yola çıkınca
Yurikehumullahu Allahu fî menâmike kalîlen.
Geliyor. Tabii.
Adım adım onu şey yapıyor.
Hocam o kadar güzel ki siz Allah rızası için bir sorunu, bir zulmü, bir yanlışı düzeltmek için bu bireysel, toplumsal fark etmez.
Yola çık.
Siz yola çıktığınızda çok güzel bir irade ortaya koyduğunuzda, o niyetinizi gayretle taçlandırdığınızda, ortaya koyduğunuzda yolda sizi ne güzellikler, ne yardımlar bekliyor, onları aklınız kestiremez.
Bir irade ortaya koy. Allah Allah.
Her türlü. Allah sana diyor rüyanda onu az göstermişti. Çünkü rüyan kabusa dönüşmüyor. Rüyada rahmete dönüş.
Evet.
Rüyada Cenab-ı Allah sana bir rahmet kapısı açıyor. وَلَوْ اَرَاكُمْ كَثِيرًا لَفَشِلْتُمْ.
Evet.
Eğer çok gösterseydi bu zaafa düşebilirdi. Zaman Allah'ın bu kadar devasa bir orduyla biz ne yapacağız, ne edeceğiz, bunlar bizi yok eder diye düşünür. Daha baştan kaybederdiniz zaten. Dağılır giderdiniz. Allah muhafaza ediyor. Ve peşindeki ayette diyor ki karşılaştığınızda da aynısı oldu. Aynı yardım devam ediyor. Rüya olarak kalmadı.
Evet.
Gerçeklik.
Hakikatte de onların olduğu kadar gösterme.
Tabii. O yüzden ashab öyle diyor. Sanki biz diyor, bizim gibi birilerini görüyorduk kalabalık olarak diyor. Çünkü orada temel bir öğreti öğretiyor. Siz işinize odaklanın. Siz yapmanız gerekene odakladığınızda zaten eylem içerisinde olduğunuzda, amel içerisinde olduğunuzda ihlasla zaten en büyük gücü elde etmiş oluyorsunuz.
Şeytanın en büyük tuzağıdır.
Tabii.
Süreci size göstermeyip, yani sizin yapacağınız alan neresi? Süreçtir.
Çok güzel.
Sonuç sizinle ilgili değil.
Aha.
Sonuç üzerinden sizi şey yapar.
Aynen öyle hocam.
Sonucu şey yaparak oradan sizi yönetmeye kalkar. Bu defa bırakırsınız.
Aynen öyle hocam.
Tabii tabii.
Aynen.
Süreci yönet.
Tabii tabii.
Evet.
O yüzden karşılaştığınızda da diyor وَاِذْ يُرِيكُمُهُمْ اِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا.
Öyle.
İkinci bir şey daha yapıyor Cenab-ı Allah. Bir nimet. Onların gözünde de size az gösteriyordu diyor. وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ.
He, onlara da bir şey yapıyorlar yani onlar da.
Hocam onlar neden?
Aman bunlar yeriz içeriz diyor.
Peki bu az gösterme neye göre yardım olur? Neye göre tuzak olur?
Allah Allah, aynı şey ya.
Hocam niyet bak. O niyet o kadar.
Niyetle beraber.
Bir Allah rızası için peygamber böyle buyurduğu için hiç gerekçe aranmadan.
Ve yukallilukum fi a'yunihim.
لِيَقْضِيَ اللّٰهُ اَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. Allah'ın gerçekleşmesini istediği muradın sonucu gerçekleşmesi için.
Sonuç ortaya çıksın.
Allah'ın gerçekleşmesini işte sonuç gerçekleşiyor. Ona biz karışmayacağız. Bir süreç. O yüzden bir düşmanı, bir karşıdakini az görme neye göre rahmet olur, neye göre zahmet olur? Niyete göre, ahlaka göre. Eğer ahlakım benim orada Allah rızası için, Allah Resulü'nün beni yönlendirdiği bir hayır, bir hakikat içinse o az görme kuvvete dönüşüyor hocam. Rahmete dönüşüyor. Ama yok etme zulüm içinse hocam o az görme Bir özgüven bir kibire dönüşüyor.
Kibre dönüşüyor veya bir şeye böyle bir zafiyete dönüşüyor.
Zafiyet aynı.
Yani şimdi ikisini az gösteriyor.
Bunlar
Şimdi bak bir tanesinde niyet sağlam olduğu için oradan bırakmıyor. Bunlar az diyor. Ben bunları Allah'ın izniyle bunları yeneriz biz.
tabii.
Niyetiyle beraber.
Tabii.
Öbür tarafta da onların gözünde de siz onları az gösteriyor. Bu da onlar rehavet onlarda oluyor.
Çok aynen öyle.
Rehavete dönüyor.
Aynen öyle oluyor hocam.
Eylem aynı eylem. Arkasındaki niyetler aynı olmayınca ahlak aynı evet.
Ahlak aynı olmayınca bir önceki programda dedik ki hocam.
Evet. Çok ahlak aynı olmayınca
Ahlaki zemin aynı olmayınca hocam birinde rehavete dönüşüyor, birinde rahmete dönüşüyor.
evet.
Aslında bu ayetler bize Bedir'i anlatıyor ama günümüzün aydınlık süreçlerini anlatıyor.
Bize
Biz Allah rızası için ayağa kalktığımızda.
çok net Filistin'i anlatıyor.
Tabii tabii.
Çok net. Şu anda birebir yaşıyoruz. Hüseyin Hocam, hiç uzağa gitmeyelim.
Tabii hocam. Tabii tabii.
Şuraya, buraya, tarihe, tarihteki efendim o savaşlara vesaire hiçbir yere gitmeyelim. Bugün birebir beni anlatıyor, bizi anlatıyor, Müslümanların ahvalini anlatıyor, Türkiye'deki Müslümanları anlatıyor. Allah'a iman etmediğini ya da başka bir dinden olduğunu söyleyen insanların ahlakının Müslümanın diyenlerin ahlakından daha sağlam bir ahlak olduğunu ortaya gösteriyor.
Allah muhafaza.
Çünkü onlar yola çıktılar.
Aynen öyle hocam.
Biz yattık.
O yüzden insanlık bütün eylemler hocam bu. Hem toplumsal hem bireysel dedik ya hocam. Bütün eylemlere de öyle. Mesela bir ibadete yönelimimizde de aynı ilke geçerlidir. O ibadeti böyle büyük, zahmetli, yorucu, yapılamaz gördüğünde, gösterdiğinde hocam, o niyette yola çıktığında hocam o sizin için bir devasa yüke dönüşüyor.
Tabii. Evet. Çok büyük bir külfet olur.
Külfete dönüşüyor. Ama siz Allah rızası için onu bir mutluluk olarak yola çıktığınızda hocam, o sizin için hatta az bir tada dönüşüyor. Bu tadı arttırabilir miyim diyorsunuz. O sizin için bir yük olmaktan çıkıyor hocam.
Çünkü öyle.
Bütün eylemlerde geçerlidir. O yüzden Cenab-ı Allah böyle bir rahmetinden bahsediyor. Yaşadığı tecrübeleri onlara hatırlatıyor. Ve peşinden diyor ki şunlar gibi olmayın. Yine ahlak.
O da o muhkem olan ayeti de şey yapalım sen hocam. Ve ilallahi turca'ul umur.
Tabii tabii hocam.
Sürekli o hakikaten Cenab-ı Allah hatırlatıyor. Ya diyor sonunun için zaten bana döneceksiniz. <laughs> Onlar da dönecekler. Siz de döneceksiniz. Böyle davranmasan ne kadar zaman kazanacaksın?
Aynen.
Ne kazandın? 60 yaşındayım ben. Ne kazandın? Ölmedim. Ne kazandın? 10 sene ne yapacaktın bu 10 senede? Bu önceki 60 senede ne yaptın?
Aynen öyle.
Ta şimdi sondaki 10 seneye, 20 seneyi göz diktin. Belki de sana bir fırsat gel dönüne Cenab-ı Hak. Onun dediğini yap.
Hüseyin Hocam.
Tam bir fırsat geldiniz gibi hocam.
Tabii tabii. Onun için ve ilallahi turcaul umur. Hocam bütün bu hepsini muhkemin.
Tabii.
Evet. Dönüşünüz Allah'a, yani bunun sonunda ne yapacağız?
Her şey.
Hepimiz öleceğiz. Onun için o ölümü efendim asaletli hale getirmeye çalışmak lazım.
Tabii tabii.
O ölümü efendim gerçek ölüme dönüştürmek lazım.
Tabii tabii.
Yani bir insan düşünsene yani bir tane geldi yaşadı 80, 85, 90, 95 elde hiçbir şey yok. Ama öyle değil. Bir tanesi de orada o yaralanmış halinde yukarıdaki drone'u şeyini, elindeki sopayı fırlatıyor. O adamın efendim ölümüyle, şehadetiyle burada yatan 250 bin Müslümanın 250 bin indirdiği hatimle beraber ölümü aynı mı? He? Ondan sonra elimize kendimizi kurtarmak için şeytan efendim aleyhillâne çok şey yapıyor. Hadi bu gece diyor efendim bu gece efendim Gazze için namaz kılacağız. Bak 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 Hüseyin Hocam nasıl aldatıyor. Bu gece Gazze için namaz kılacağız. Bu gece sabah namazı, Gazze için sabah namazında toplanıyoruz. Nerede? Ayasofya'da. Ya toplanacağın yer belli. Toplanacağın yer belli. İtalyan, İspanyol. Efendim bir statta 40 bin kişi tek ağızdan, tek koro halinde var. Bu adamlar Hristiyan. Bu adamlar ateist. Ateist olduğunu söylüyorlar. Allah onlara iman nasip etsin. Ki o gerçek iman onlarda efendim o gerçek o şeyi sureti gösterir. Benim gibi adam da değil. Ama bu tarafta ne yaptık Hüseyin Hocam? Efendim hadi bakalım hatim indirdik. Ya hatim güzel bir şeydir de buraya değil babanın ruhuna indir ya. İnsin oraya yani. O sen evet insin.
İnmesi gerekiyor tabii.
Ama bu tarafta senin yapman gereken açık açık şey var yani. Şuradaki suyu şey demiyorsun bak şu orada su dururken şöyle demiyorsun. Ya Rabbi sen bu suyu benim ağzıma dök ya Rabbi. Hatim indirdim ya Rabbi. Hadi dök gelmiyor bak. Öyle orada olduğunda bunu alıyorsun böyle buradan. Bak bunu içiyorsun.
Tabii hocam.
Gıkın çıkmıyor. Bu tarafta diyorsun ki Hüseyin Hocam efendim bu gece teheccüde efendim için teheccüdleri şeye gönderiyoruz. İyi değil, sonumuz iyi değil Hüseyin Hocam ya. Ya Rabbi imanımızı muhafaza eyle.
Kurtulma bilinci versin hocam.
Ahlakımızı muhafaza eyle ya Rabbi.
İsterseniz burada duralım hocam.
Evet.
Buradan Yunus öyle diyor. Çeşmelerden bardağı doldurmadan kor isen 40 yıl anda durursa kendi dolası değil. Önümüzde iman çeşmesi, cihat çeşmesi akarken ruhumuzu doldurmazsak o çeşmeyle 40 yıl anda durursa kendi dolası değil.
Evet. Allah Allah.
O kalbe, o zihne dolmaz.
Ona yönelmek, az önce yaptığımız gibi eğilmek, onu ağzımıza götürmek. Evet. Tüm bunları çabalamak gerekiyor hocam.
Hani siz diyorsunuz hocam, melekeler harekete geçmeden melekler harekete geçmez diye geçsin.
Tabii tabii.
Senin meleki efendim bir niyete sahip olmadan bir hata sahip olmadan görüyor. Gördüğü için de sen hocam boğazdan yukarıya vurduk bu işleri. Boğazdan yukarıya vurduk.
O yüzden yine enfes ahlak geliyor hocam. Ona öbür bölümde devam edelim.
Şimdi önümüzdeki bölüme devam edelim. Hüseyin hocam Allah razı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bereket olsun.
Kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, çok büyük bir yara, harekete geçmek gerekiyor. Biz sizlerin elinizden tutalım. Siz bizim elimizden tutun da imanımızı, ahlakımızı, edebimizi kaybetmeyelim ne olur. Çünkü en büyük iflas, en büyük mağlubiyet bir insanın imanını, ahlakını kaybetmesidir. Allah muhafaza eylesin. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Amin. Amin. Amin.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Kur'an Bana Ne Der sona erdi.